Okumuş olduğum hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz namaz günahları siler buyuruyor. Buradan üç kısım ortaya çıkıyor. İnsanların namaz meselesindeki kazancı üç kısımdır. Kılmış olduğumuz namaz bu üç kısımdan birisine giriyor. Evet, namaz günahlara kefarettir ama eğer büyük günahlardan kaçınılsa. Şimdi bakalım. Bu hadis-i şerifin sırrınca üç grup namaz kılan vardır. Birincisi, iki vakit namaz arasında hiç günah işlemeyen. Nasıl? Öğlen namazını kıldı, ilkindiye kadar bu arada bir günah işlemedi. Olamaz mı? Olur. Dükkanındadır, evindedir. Yani insan her zaman günah içine değildir. Yani öyle bir ortam ki o arada hiç günah işlemedi. Ticaretini yaptı, işini yaptı ama bu arada bir günah, günaha düşmedi. Böyle bir kişinin kılmış olduğu namaz zaten o arada günah düşmediği için günahın affı diye bir mevzu söz konusu değil. Böyle bir kişinin, kişinin kılmış olduğu namaz onun derecesini çok yükseltir. Bu adamın namazı en kıymetli namazdır. Kılmış olduğu öğlen namazı zaten geçmişi temizlemişti. Öğlen ikindi arasına dikkat etti. Bu adamın kılmış olduğu namaz en mükemmel namazdır. Zira arada hata yapmadığı için namazın sevabı direkt hatanın telafisine gitmedi. Olduğu gibi sevabı, mükafatı kendisine kaldı. Kendisine kalınca bu mükafat ne yaptı? Onun var olan makamını daha da yüksek etti. Bir böylesi var. Bir grup var ki bu da iki namaz arasında ısrarlı olmaksızın küçük günaha düşmüş. Ne yaptı? İkindi namazını kıldı. Akşam namazına kadar o arada bir takım küçük günahlara düştü ama ısrar olmaksızın, bilerek değil, hata. Öğlen namazını kıldı. İkindiye kadarki süreçte bir takım küçük hatalara düştü. Ne gibi? Gözü harama baktı, hemen gözünü çevirdi.
Bakın bu küçük bir günahtır. Gözü harama takıldı, hemen gözünü çevirdi. Bilmediği bir mesele hakkında konuşuyordu, sonra sustu. Aa dedi, bu dedi benim bilmediğim bir mesele, sustu. Veya bir yerde kibirli bir davranış sergiliyordu. Tam işin ortasında veya başında aa dedi benim bu yaptığım uygun değil. Geriye dönüş yaptı. Veya ayıplı bir malı satmaya çalışırken böyle bir niyeti vardı. Sonradan bundan vazgeçti. Veya işte böyle bir takım mekruh hareketler, yere tükürmek, yere sümkürmek, ondan sonra şarkı türkü dinlemek gibi bu şekilde küçük günahlara düştü ama bunlar da uyandı, geriye dönüş yaptı. Bunlar da devam etmedi veya şakada ileri gitti. Gülmede ileri gitti, latifede ileri gitti. Biliyorsunuz bunlar da işin tadında bırakmamak gaflet ve masuvadır. Ama ne yaptı? Sonra estağfurullah dedi. Böyle bir süreç oldu. İşte bu kişi için namaz günahları silicidir. Hataen, kasıtsız olarak bir yanlışa düşen, bu yanlıştan tövbe istiğfar eden kişi için o kılmış olduğu namaz onu temizleyicidir. İşte hadis-i şerifte de geçen budur. Namaz günahları temizleyicidir ama meştünübetil kebair, eğer büyük günahlara düşmezseniz, küçüklere düştüğünüzde onu namazın sevabı temizliyor. Bu ikinci kısım. Bunu destekleyen ayet-i kerime de var. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz ne buyuruyordu? Büyük günahlara düşmezseniz küçük günahlarınızı namaz temizler. Bunu destekleyen bir ayet de var. Estağfirullah. Nisa suresi. İn teştenibu kebaire ma tunhevne anhu nükeffir anküm seyyiatukum. Ey kullarım! Siz eğer büyük günahlardan sakınırsanız Allah da küçük günahlarınızı temizler. Mevla da küçük günahlarınızı siler. Sizin büyük günahlara düşmemek hususunda, hususundaki gayretinizi Mevla görünce küçük günahları da Mevla temizliyor. Namaz da o temizleyici olanlardan bir tanesi. Oruç da o temizleyici olanlardan bir tanesi. Cuma namazı da o temizleyici olanlardan bir tanesi. Zekat da o temizleyici olanlardan bir tanesi. Zira büyük günaha düşmemek hususunda gayret eden insan mutlaka bu dini hassasiyeti yüksek olduğundan dolayı diğer ibadetlere devam ediyor demektir.
E diğer ibadetlere devam edince otomatikmen o ibadetler onun, işte bu bir cuma namazı olabilir, bu bir bayram namazı olabilir, bu bir efendime söyleyeyim oruç olabilir, bu bir sadaka olabilir. Küçük günahları affettirmiş oluyor. Bir grup daha var. Bunlar küçük günahlara düşmüyorlar. Küçük günahlarda ısrar ediyorlar. Bir var insan düşer, sonra onu bırakır, yapmaz, gayret eder. Bir de var yani artık o küçük günahı alışkanlık haline getirmiş. Ve e, onu çok önemsemiyor, onu çok kafaya takmıyor. Bu hususta kendini kınamıyor, bu hususta pişman olmuyor. İşte, işte namaz bu adamın küçük günahını temizlemez. Neden? Çünkü ulema buyuruyor ki küçük günahta ısrar büyük günah kabilinden olduğundan dolayı namaz o kişinin küçük günahlarını temizlemiyor. Israr var çünkü. Alışkanlık var çünkü. Devamiyet var. Artık o küçük günahın devamlı işlenmesinden dolayı o az az da olsa kalpte, gönülde bir karanlık oluşmuş. Bu durumda namaz o kişinin o hatasını temizlemiyor. Onun için o adam ayrıyeten tövbe istiğfar edecek. Ayrıyeten Allah'a yalvaracak. Eğer kul hakkı varsa o kul hakkını ödeyecek. Fakat dediğimiz gibi yaptı, oldu, bir daha yapmamaya gayret etti. İşte namaz onu temizleyen bir